Kendimden özellikle hiç memnun olmadığım bir yıl oldu. Halimden son derece mutsuzdum. Bir şey olmamak için içimde büyük bir istek duyuyordum. Odamın penceresi, karşılık görememiş aşkların, aşıkların acılarını kısa yoldan dindirmekle ünlü Güney Alplerimizin iki sarp kayasına, La Gaute ve Saint-Genet'nin yüce doruklarına bakardı. Bir sabah bu yarlara biraz fazla sevgiyle bakarken, bakar dururken odamın kapısı vuruldu. Babamdı. Sadece başını aradan uzatıp bana, "Ha, Daniel, sana söylemeyi tamamen unutmuşum. İntihar etmek düşüncesizliktir," dedi.